İsmail Koç'un baş pehlivanlığı kazandığı 114. Geleneksel Tarihi Yalova Fevziye Yağlı Güreşlerinin yeni ağası Amerikalı iş adamı DowAksa CEO'su Douglas Parks oldu.
Küçük, küçük orada küçük.
Altınova ilçesine bağlı Fevziye köyünde düzenlenen 114. Geleneksel Tarihi Yalova Fevziye Yağlı Güreşleri Fevziye Er Meydanı'nda yapıldı. Güreşlerde 50 başpehlivan mücadele verdi. 500 güreşçinin katıldığı tarihi güreşlerde finalde İsmail Koç ve Nedim Gürel başpehlivanlık için kıyasıya mücadele verdi. Rakibini yenen İsmail Koç, tarihi güreşlerde başpehlivanlığa ulaşan isim oldu.
Bir takalım. Şimdi oldu. Kaan, sen de gel buraya. Evet. Şöyle bir açılalım.
Öte yandan son 7 güreşte ağalık yapan Orbay Tuna, ağalığını DowAksa CEO'su Douglas Parks'a teslim etti.
Seni konuşmayan diller utansın. Seni alkışlamayan eller utansın. Hizmetine devam et. Tarih seni ömür boyu yazsın. Aramızda bulunan DowAksa CEO'su Douglas Park şu anda ağa olmuştur. Misafirimiz Amerika'dan geldi, alkışlıyoruz. Hayırlı olsun.
Tuna ve Parks Er Meydanı'nda dolaşarak seyircileri selamladı.
Koç.